Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bursin ve başarılı oyuncumuz olan Lizge Cömert yine ekranlarımızdadır. Evet arkadaşlar, Cannes Festivali'nden muhteşem ve eğlence dolu anlarını paylaşan Kerem Bursin ve Lizge Cömert'in muhteşem kareleri, esrarengiz videoları geliyor. Sizler için oldukça heyecan dolu görüntüler paylaşmaktayız. Ve sizler için daha da güzel, hiç görmediğiniz videolar var ki Cannes Festivali'nden muhteşem paylaşımlarla geleceğiz. Bunun için gelecek videolarımızı sakın kaçırmayın. Birbirine yakışan çiftimizin Çarpıntı dizisiyle muhteşemlik yarattığını da zaten biliyorsunuz. Dizi için Cannes Festivali'nde bulunan ünlü çiftimizin muhteşem görüntülerini yayınlamış olduk. Sizler için yepyeni haberler olacak. Dinlemek ve görmek istiyorsanız kanalımda kalın, takipte kalın, sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.